Merhabalar, bugün saç botoks yapacağız burada. Özel ampul serilerimizle saç botoks yapacağız. Bu saç botoks ne yapıyor derseniz, azalan, dökülen saçları tekrardan çıkartma özelliğine sahip muhteşem bir uygulama yapacağız. Öncelikle ne yaptık? Burada kalsın, geliyorum ben.
Tabii.
Öncelikle ginseng ve sarımsak özlü şampuanımız ile saçı iki defa yıkadık, temizledik. Saç diplerini iyice açtık, nemlendirdik. Neden böyle yaptık dersek, saç diplerini iyice temizledik. Ginseng, sarımsak biliyorsunuz saçların çıkmasında muhteşem rol oynayan şampuanlardan ve de bitkilerden birisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Doğru mu? Evet. Bu sebepten dolayı iki kez yıkama yaptık. Ardından biz hemen ne yapıyoruz? Ampul serilerimizden Hair Botox ürünümüzü, botoks ürünümüzü alıyoruz, ampulümüzü. Şırıngalarımızı açtık. Hemen onu şu şekil açıyoruz. Bıçak yardımıyla. Oo. <laughs> Nazara geldik. <laughs> Maşallah deyin arkadaşlar. Bu arada ne kadar güçlü olduğumu görmüş oldunuz. Vallahi böyle dağıttım ortalığı. Ampul bile dayanmadı gücüme. Evet, böyle hemen çektik. Bir tane daha açacağım çünkü 10 milimlik olduğu için iğnelerimiz, şırıngalarımız biraz küçük geldi. Bunu biraz daha dikkatli açacağım. Ellerimi parçalamak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Multivitamin kompleks serisi ve Hair Botox serisini birleştiriyoruz. İkisini aynı şırıngada da toplayabilirsiniz. Daha kolay olur uygulaması. Yine diğer şırıngamıza da çekiyorum. Önce kırmam gerekiyor. Evet, başarılı bir operasyon oldu bu sefer. Bu şekil kıllı deriye olduğu gibi yerleştireceğim. Havasını alıyorum iğnemin rahat kullanmak için.
Oraya giremezsin.
Hemen derma roller cihazımı alıyorum elime. Saç diplerine öncelikle şöyle küçük küçük sağ sol minik minik hareketlerle, saç dibinde biraz derma roller çalıştırmak zor oluyor. Bunu şöyle açarak eşit miktarda ya da tarar gibi yaparsanız daha kolay oluyor. Sizin nasıl kolayınıza giderse o şekil. Bu arada saç uzmanımız da yanımızda. Buyurun Dilek Hocam. Dilek Hocamın salonumuzdayız bu arada. Tarzım Dilek, Moda ve Saç Tasarım salonu var Dilek Hocamın. Evet, bu şekil. Rahatız değil mi?
Evet.
Şu şekil, şu şekil gözenekleri açıyoruz. Ben sizi çok bende tutmamak için sadece açtığım yere birazcık uygulama yapacağım görmeniz açısından. Bu şekil sağlı sollu yıldızlar şeklinde gözenekler açıyoruz. Bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa oradan yazabilirsiniz. Ben buradan size yardımcı olabilirim. Kıllı deriye temas edecek şekilde açılan saçları, dökülen saçlara düzenli bir şekilde uygulandığında muhteşem şekilde saçlarımızın çıkmasını sağlıyor. Bu şekil. Evet. Bakın burada dökülmeler çok. Biz bunların daha sonrasında aşamaları size tek tek göstereceğiz. Farkındaysanız yıldızlar. Yıldızları çok sevdiğimi de zaten biliyorsunuz. Var mı sorularınız değerli arkadaşlar? Bu şekil açıyoruz.
Gözenekler açılıyor. Ki açılıyor.
Çok da bastırmıyorum yine.
Normalde daha fazla yapıyor.
0,1 kullanmanız yeterli geliyor.
O öneri biraz.
Her uygulamada bunu yapmamız gerekiyor mu?
Yok. Her uygulamada yapmana gerek yok.
Yani hafif hafif yaparsak her uygulamada da daha güzel sonuç alır mıyız? Evet, daha güzel sonuç alabiliriz. Çok gözenek açmıyorum farkındaysanız. Küçük küçük dokunuşlarla açıyorum. Bu şekil. Ben size uyguladığım yerde hemen ampul serilerimizden bakın şöyle açık olan yerlere böyle sıkıyorum.
İkisini karıştıracağım. Bunu dediğim gibi aynı şırıngada da birleştirilirse daha kolay olur uygulaması ve masaj yaparak parmak uçlarıyla açtığımız gözeneklere yerleştiriyoruz. Bu şekil masajlar yaparak gözenek açtığımız kıllı deriye yerleştiriyoruz. Bu şekil yaparaktan. Rahatsız değil mi? İyiyim. Bakın hastamızda hiçbir sorun yok. Gayet iyi. <laughs> Danışanımız bize her türlü güvenerek geldi. Bu şekil masajlar yaparak yerleştiriyoruz. Bu uygulamayı 3 gün arayla uygulayabilirsiniz saçlarınıza. Ya da salonlarımıza gelerek bizler size bu uygulamayı yapıyoruz. Ben devam edeceğim. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Yapacağım hepsi bu şekil tüm saç diplerine, kıllı derileri açarak derma roller ile gözenekleri açacağım ve vitamin komplekslerimizi, ampul serilerimizi, şunları hemen göstermek istiyorum. Zaten arkadaşımız sağ olsun yardımcı oldu, gösterdi. İkisini birbirine karıştırarak yine roller yardımıyla diğer taraflara da yapacağım. Sizi daha fazla tutmak, alıkoymak istemediğim için, değerli zamanınızı, değerli vaktinizi almak istemediğim için size kısaca hemen hızlı bir şekilde göstermek istedim yaptıklarımı. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Meryem Canlı ile canlı yayına tekrardan hoş geldiniz.